Şimdi gördüğünüz gibi ECHO CS 2511 test modelimiz sipariş verdik internet üzerinden. Geldi ürünümüz. Şimdi kutu açılışı yapacağız. Öncelikle kutu açalım. İçindeki ürünü görelim. Orijinal Japon malı. Uzun araştırmalar sonucunda böyle bir model almaya karar verdim. Umarım yüzümüzü kara çıkarmaz. Bu motorun en büyük özelliği hafif olması ve güçlü olması. O yüzden bunu tercih ettim. Bunun performansı ile ilgili yine bir video çekeceğim. Performansı size göstereceğim. Öncelikle kutudan neler çıkıyor ona bakalım. Şimdi şöyle açtığımızda kutunun içini görüyorsunuz bu şekilde. Kullanma kılavuzu çıktı. Şöyle makinamızı çıkartalım. Evet. CS 2511 test modeli bu. ECHO Japon malı. Gayet hafif ve güçlü olması sebebiyle bu motoru tercih ettik. Bunun kurulumu yapıp performansını dal keserek sizlere yayınlayacağım. İnşallah tabi. Nasip olursa en kısa zamanda sizlere göstereceğiz video. Diğer parçalarına geçelim.
Tam bir tasarım harikası desene.
Diğer aksesuar parçalarında bir adet zincir geliyor. Bir adet zincir. Hemen paketi açalım şöyle. Zincir nasıl, kaliteli mi onu bilmiyoruz tabii ki de. Bir adet anahtar çıkıyor. Buji anahtarı çıkıyor.
Oregon kaliteli.
Şimdi zincire bakalım. Zincire bakalım. Oregon marka. Kaliteli bir marka. Oregon göndermişler. Harbiden güzel. Bu da hoşuma gitti.
Tam bir tasarım harikası.
Evet, açıyorum zinciri Oregon'u. Size zinciri gösterelim.
20 diş, 20 diş zincir oluyor. 20 diş. Şimdi zinciri geçtik. En önemli parçalarından biri palası. Palası 25 santim. 25 santim pala oluyor bunlarda.
25 santimden uzun lan o.
Kullanım alanı 25 santim. Kullanım alanı 25 santim olarak geçiyor. Palası da bu şekilde. Montajını yapıp sizlere performans videosu ekleyeceğim inşallah. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup beğenip paylaşabilirsiniz videolarımı. Teşekkür ederim. Tamam mı? Tamam. Şimdi ECHO motorumuzun kurulumunu yapacağım. Çok basit bir kurulumu var. Önce kısaca bir bilgi vereyim. Stop düğmesi. Burası benzin yeri. Burası yağ yeri. Şurada yağ düğmesi var. Burada filtremiz var. Burayı açıyorsunuz böyle. Filtreyi çıkartıyorsunuz. Şurada ise bujimiz var. Bujiyi de buradan değiştirebilirsiniz. Şimdi çok kolay bir şekilde palasını ve zincirinin kurulumunu yapacağım. Bunu kurmak basit, öyle zor bir şey değil. Dur, sanırım yanlış takıyoruz. Zinciri çevirmem gerekiyor. Şu şekilde zincirimizi çevirdik. Biraz zor geçiyor bu. Tamam. Şimdi zincirimizi böyle yaptıktan sonra palayı takacağız. Palayı böyle geçiriyoruz. Sonra da burayı yavaş yavaş. Bu motorun ağırlığı 2,5 kilogram. 1,5 HP gücünde. Hafif ve güçlü bir Japon harikası. Bunu böyle yaptıktan sonra buradaki kapağımızı buraya montalıyorum. Şuradan zincir ayak vidamız var. Bu ayak vidasıyla zincirinin gevşek veya sıkı olacağını çok kolay bir şekilde ayarlayabilirsiniz.
Şu anda zincirin sıkı olmasını ayarlıyorum. Çok sıkı olursa iyi olmaz. Çok da gevşek olursa iyi olmaz. Normal bir şekilde ayarlayacağız. Birazdan performansı nasılmış onu sizlere göstereceğim. Birazdan performansı göstereceğiz. Kurulumunu yaptık. 5-10 dakika çalıştırdım. Şimdi performansı nasıl onları göstereceğim size. Evet. Biraz daha büyüğüne deneyelim. Bakın büyüğüne deneyelim.